Polis ağır silahlarla donatılacak. T S K envanterindeki silahların bir kısmı emniyete devredilecek. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapısını sil baştan değiştiren yasayla ilgili ayrıntılar netleşmeye başladı. Güvenlik yasa tasarısının tartışmaları hala dinmedi. Yasada yeniden yapılandırmanın ikinci aşaması dikkat çekiyor. Emniyet ağır silahlarla güçlendirilecek. Taraf gazetesinin iddiasına göre ilk aşamada T S K envanterinde bulunan ağır silahlar devredilecek. O silahlar arasında ağır makineli tüfekler, basit hava savunma sistemi olarak nitelendirilen kısa menzilli roketler ve tanksavarlar var. Yasa yürürlüğe girdikten sonra ilk etapta tasfiye operasyonu gerçekleşecek. Üst düzey emniyet amirlerinin tamamı üç ay içinde emekli edilecek. Sonra emniyet müdürlerinin ve daire başkanlarının büyük kısmı değiştirilecek. Yapılacak atamaların altyapısı tasarıyla oluşturulacak. İddiaya göre seçilen isimler önce merkez valisi yapılacak, ardından da emniyet kadrolarına geçirilecek. Alt düzey amirler de mülakatla seçilecek. Bu yöntemle A K P'ye yakın isimlerin alt kadrolarda örgütlenmesinin sağlanacağı öngörülüyor. Ayrıca düzenlemeye göre İçişleri Bakanlığı bünyesindeki İstihbarat ve Kaçakçılık Daire Başkanlıkları İller İdaresi Genel Müdürlüğü'ne bağlanıyor. Emniyetteki bu dönüşümün ardından ikinci adım, emniyete ağır silah tedariki olacak. Kaynak sıkıntısı nedeniyle yeni ağır silah alımı yerine T S K envanterindeki silahların kaydırılması sağlanacak. Bu yasanın yirmi sekiz Şubat döneminde uygulanmak istendiği ortaya çıktı. O dönemde emniyette kıyımı amaçlayan düzenleme Anayasa Mahkemesi'nden dönmüştü.